Selamlar. Bugün sizlerle beraber internetten para kazanabileceğiniz sağlam bir yöntem göstereceğiz. Bu göstereceğimiz yöntemlerle hem sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz hem de arkadaşlar en kolay şekilde para kazanabileceksiniz. Sağlam bir pasif gelir elde edebileceksiniz yani. Mantığını videomuzun ilerleyen dakikalarında sizlere göstereceğiz arkadaşlar ve bu yöntemi kullanan oldukça fazla insan olup pasif gelir elde ettiğini sizler de görebileceksiniz. Şu anda ekranda bir tane TikTok hesabımız bulunmakta. Bugün arkadaşlar yapacağımız şey bu TikTok hesabını tamamıyla güvenilir bir şekilde yükseltip daha sonra satışa sunarak en kolay şekilde para kazanmak olacak. Ekrandaki hesap bu arada takipçimizin hesabı, merak edenler soracak olursa diye hemen söyleyelim. Kendisini biz Discord sunucumuzdan seçtik arkadaşlar. Bizlerden takipçi istemiş. Biz de bugün takipçimizi seçtik sunucumuzdan ve ona bugün takipçi göndereceğiz. Sizler de sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz, sohbet muhabbet edebilirsiniz veya bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi bugün hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde kolay, güvenilir ve en sağlam şekilde sosyal medya hesaplarınızı veya oyun hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Fakat bizim burada aslında kullanmamız gereken şey sitenin tamamıyla sadece ilan ekle butonunu kullanmak olacak. Bunun mantığını birazdan daha detaylı anlatacağız. İlk olarak TikTok hesabımızı geliştirelim. Fakat ondan önce hesap nokta com nokta tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Oradan sizler de siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle sitede sosyal medya butonuna tıklayıp buradan TikTok bölümünü seçiyorum. Sizler hangi sosyal medya hesabınızı geliştirmek istiyorsanız buradan seçebilirsiniz tabii ki de. Burada TikTok'ta alakalı arkadaşlar bütün ilanlar bulunmakta. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Beğeni ise beğeni, hesap satmak istiyorsanız takipçi vesaire hepsi bulunmakta. Ben takipçi bölümüne tıklıyorum. Site içerisinde birçok mağazanın satış yaptığını görebiliyorsunuz. Bizler de zaten birazdan bunu göstereceğiz. Buradan mesela rastgele bir tane ilana tıklayalım. Mesela TikTok'ta bin takipçi. Ben bunu gösterme amaçlı hemen şöyle satın al butonuna tıklayıp alacağım arkadaşlar. Çünkü takipçimize bir yandan takipçi gönderelim ki hesabı gelişmiş olsun. Hemen buraya bu bağlantıyı yapıştırıyoruz ve evet satın almak istiyorum butonuna tıklıyoruz. Şimdi buradaki mantık aslında şu: Instagram, TikTok veya YouTube gibi birçok sosyal medya platformunda hesaplarınızı geliştirdikten sonra sitede satışa sunabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sayede bakın kategoriler bölümünden değil TikTok bölümüne gelelim, hesap kısmına gelelim. Burada bakın hesaplarını satan insanların olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın yüz T L'ye, iki yüz T L'ye, dört yüz T L'ye hatta üç bin T L'ye bile hesaplarını satan arkadaşlar var. Kendiniz hesabınızı geliştirdikten sonra ilan ekle butonunu tıklayıp buradan satışa sunabilirsiniz. Üstelik bunu sadece hesap satışı için değil arkadaşlar, bir yerden A P I bağlantısı alarak kendiniz kendi servislerinizi de hesap nokta com nokta tr sitesine satışa sunabiliyorsunuz. Buradan mesela herhangi bir ürünü seçtikten sonra arkadaşlar direkt olarak satışa sunabilirsiniz. Sonraki adım bölümüne tıkladığınızda istediğiniz bilgileri girebilir, istediğiniz fiyata girdikten sonra satışa sunabilirsiniz. Üstelik site yeni olduğu için arkadaşlar birçok ürünü hemen direkt öne çıkarabiliyor. Öne çıkarılan ürünleri burada görebiliyorsunuz zaten. Bu sayede en kolay şekilde para kazanabiliyorsunuz satış yaptıktan sonra. Hatta ücretsiz çekilişler de var arkadaşlar. Buradaki çekilişlere katılarak ücretsiz ödüller de kazanabilirsiniz.
Bu da tabii ki de ekstra olarak bir özellik. Paranızı kazandıktan sonra site içerisinden para çek özelliğini kullanarak kazandığınız parayı banka hesabınıza çekebilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar buradan direkt olarak gelir elde edebilirsiniz. Bu şekilde oyun hesaplarınız, daha sonra sosyal medya platformlarındaki hesaplarınız, itemleriniz vesaire site içerisinden satışa sunabiliyorsunuz ve bunlardan güvenilir bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Zaten ilan pazarı kısmında bütün her şeyi detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar TikTok hesabımızı geliştirmiş olduk bir yandan da. iki yüz kırk beş tane takipçimiz vardı. Buradaki takipçimiz artık bakın gelmeye başlamışlar bir yandan. O yüzden site gayet güvenilir yani. Hesaplarınızı geliştirmek için de kullanabilirsiniz. dört yüz kırk sekiz tane takipçimiz oldu mesela. Artmaya devam edecek. Hem hesaplarınızı geliştirebilirsiniz hem de kendi hesaplarınızı site içerisinden satışa sunarak bedava para da kazanabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.